Bu arada tabii anlatan da anlatıyor. DEM Parti de anayasa değişikliği istedi.
Ne yapılıyorsa tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet diyerek yapılmaktadır.
Herkesin tek kimliğe, tek inanca sıkıştırılması temel sorunlarından birisidir. Dünyada demokratik ülkelerde işte herkes tek bir milletle tanımlanmıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet diyerek terörsüz Türkiye vurgusu yaparken DEM Partili Tuncer Bakırhan'a anayasada vatandaşlık tanımı soruldu. Bütün farklılıkları kapsayan bir tanım istedi.
Bütün farklılıkları kapsayan bir tanımlama elbette ki iyi olur.
Üniter yapımız, bayrağımız, resmi dilimiz asla tartışma konusu değildir.
Üniter devlette bir sorunumuz yok, başkentiyle yok, bayrağıyla yok. Böyle bir şey isteseydik açıkça isterdik. Biz demokrasi olsun, yerel demokrasi olsun.
TV100'de katıldığı programda Kürtler özerklik değil yerel demokrasi istiyor dedi Tuncer Bakırhan. AK Parti'nin meclise getireceği yeni anayasa teklifine de yeşil ışık yaktı. Özgür Özel, Erdoğan'ın yeniden adaylığına yol açacak yeni anayasada yokuz dedi.
Biz anayasa meselesine mesafemizi koruyoruz. Avcunu yalar aday olmak için. Beklerim 3 ay daha, aday olamaz.
Fiilen AKP, MHP, Hüdapar ve DEM Parti ittifakı kurulmuştur mecliste. AKP ile DEM Parti oturdular meclisin arka koridorlarında demleniyorlar beraber. Acaba anayasayı nasıl değiştirebiliriz?
Demokratik, kapsayıcı bir demokratik anayasa tartışılırsa hele bir bunu bekletelim, 3-5 yıl sonraki seçimi bekleyelim mi diyeceğiz? Niye yok diyelim? Böyle pazarlık meselelerine de girmeyiz.
Bakırhan anayasa değişikliğine evet, Erdoğan'ın adaylık pazarlığına hayır derken DEM Parti Cumhur İttifakı'na mı dahil oluyor sorusuna seçim dönemine ve parti kurullarına işaret ederek yanıt verdi. CHP lideri Özgür Özel 2028 seçimlerine aylar kala yapılacak bir seçime kapıyı sert kapattı.
Sandığı getir, adayımı getir demişim. Çok istiyorsa gelsin seçimi yapalım. Hesabını sandıktan kaçarak yapmasın kardeşim.
CHP, Cumhur İttifakı hattını erken seçim ısıtırken DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'ın korucularla ilgili tepki çeken sözlerine iktidar kanadından 2 gün sonra ilk itiraz yükseldi. Milli Savunma Bakanlığı koruculara sahip çıkarken Bakırhan da geri adım attı.
Gözünü kırpmadan şehit ve gazi olan güvenlik korucularımız terörle mücadelenin gerçek kahramanlarındandır. Güvenlik korucularımızı hedef alan açıklamalar milletimizin engin ferasetiyle birlik ve dayanışma ruhu karşısında beyhude bir çaba olmaktan öteye geçemeyecektir.
Yanlış ifade edilmiş olabilir. Bir kastım yok, onu bir defa söyleyeyim.
Evet. Bu konunun içinde, bu konuşulanların, söylenenlerin içinde, yapılanların içinde arasında birbiriyle o kadar çok birbiriyle çelişkili, oksimoron gibi durum var ki. Mesela Tuncer Bakırhan diyor ki biz yerel demokrasi istiyoruz.